İtiraf ediyorum, aramızda konuştuk. Kaç senedir kolonya almazsınız evinize, yalan söylemeyin. Hadi sık parfüm bakayım şimdi. Şey öde tuvale bilmem ne. Giden verin 300 euro değil mi? 500 euro. Ne? Parisliler gibi tütesin. Ne oldu Parisliler? Sen ne oldun? Bak içimizden geçmedi değil bu virüsü çıkartmak. Kolonyalanasınız diye. Çünkü satışlar belli. Çünkü ne oldu? Senelerce kolonya süren insanlar dışlandı. Hakir görüldü. Yalansa yalan de. İki gözün önüne atsın de yalan de. İnkar et. Hadi inkar et. Ha, bunları konuşalım. Berber bile sana süreceğinde kolonyayı. Aman abi kolonya sürme yakıyor. Yakıyor ha. Ama biz gene de yapmadık. Biz Kolonyacılar Birliği olarak evet, yani bugün bizim kıymetimiz anlaşıldı, doğrudur. Ama bu virüsü piyasaya biz sürmedik, bizden bilinmesin. Bu konuda komplo teorisi varsa lütfen bizden bilinmesin. Hayır, bir bak, bizim örgüt 1000 yıllık örgüt. Çok fenalığımız geçti bu dünyaya, tamam. Ama benim haberim yok. Biz mi yaptık be?
Ama çok da iyiliğimiz geçti. Yani bunlar mesela hep unutuldu. Şimdi yani böyle bir gündem oldu diye hemen Illuminati'ciler mi bilmem neciler mi? Biz de karantinadayız. Biz de Illuminati üçgen şeklinde oturuyoruz karantinada.
İşte ben...
Bizim ne günahımız var yani bir şey oldu hemen bizden bilirsiniz.
Hayır. Illuminati'nin yönetim kurulu üyesiyim ben, tamam mı?
Söyleme böyle.
Bir tayka ya o.
Açık etme yahu.
Bir tayka, ben Illuminati'ciyim kaç senelik. Burada herkesin yazlığı var, villası var, para bok gibi burada. Abi ben manyak mıyım? Manyak mıyım ben Illuminati olarak sokağa çıkaramayayım kendimi? Ben gidemiyorum şeye. Ben Saint-Tropez'deydim, her yaz gidemiyorum. Roma'ya gidemiyorum, Paris'e gidemiyorum. Hayır, niçin benden bilinsin? Ben kendi ayağıma ne sıkayım ya Illuminati olarak?
Haklısın. Tabii.
Bak tamam Illuminati'yim, fenalık yapabilirim, ara sıra şeytani planlar okey ama gerizekalı değilim ya. Sokağa çıkamıyorum be. Ekmeğiyle yoğurt almaya gidemiyorum. Ben de Illuminati'ciyim, ben de bunların içindeyim. Çıkamıyorum sokağa. Biz yapmadık. Başka komplo teorisi çıkarın. Bizden değil ya. Şimdi bir teori çıktı ki biz dünürler yapmışık bu şeyi ki bizim yazda düğünümüz vardı ertelensin diye.
Evet. Evet. Yalan. Yalan.
Yani gelini beğenmemişik ve biz karı koca dünürler yapmışık.
Yalan. Ha. Aileyi beğenmemişik de onun için iş istemedik de böyle bir virüs yedik de bilmem ne. Ya ben kaynana olabilirim. Ben kazanda kaynayabilirim. Ben gördüğümü söyledim gelinime bugüne kadar. Ben oğluma da söyledim. Dedim bak bu kız sana göre değil. Takacaksın yüzüğü, basacaksın nikahı, bir sene sonra mahkemelerde beni koşturtacaksın dedim. Pastiş bana girecek. Bilmem düğün masrafları bana girecek. Gelinliği ister İstanbul'dan. Ben dedim bunları çekeceğim. Tamam ben içimden dilemiş olabilirim. Allah'ım bir felaket olsun. Tamam ben içimden dilemiş olabilirim. Allah'ım bir felaket bir şey olsun da bu düğün ertelensin. Oğlumun üstündeki büyüler kalksın. Ben içimden bunu her gece dua etmiş olabilirim. Ama bu virüsü ben çıkartmadım.
Ya ben...
Zaten ben bulmuş olsaydım ben siz çıktığınız ilk günden.
Ben duyunca Hatice'nin kızıdır dedim ki olmaz bu iş. Ne münasebette ben bekleyeceğim bugüne kadar. Her şeyin de depozitini verdik. Her şeyin de yarısını verdik.
Hayır, bir baba olarak sen oğlum bana gelip düğün tarihini öyle kaktırmasyon söyledin. Baba evi biz kuracağız, arabayı bilmem ne be. E sen haçana bir bağ oturacaksın.
Ha, ha.
Haçana bir bağ oturacaksın dedim mi ben içimden dedim.
Sen de dedin, evet.
Ama düğün iptal olsun da dedim. Başka karım yoksa da dedim. Ama böyle virüs için demedim.
Kabul etmem.
Ya ben de demedim.
Ben kabul etmem.
O kadarını ben de demedim.
Hiç geç. Belki de hayırlısı oldu anneciğim. Belki de hayırlısı oldu, öyle düşünün. Yani bak baştan bir gözden geçirin. Aha zaten kavga da ederdiniz. Her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı. İlk ayrılan sen değilsin anneciğim. İlk ayrılan sen değilsin.